Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaprak sarması tarifi ile sizlerleyim. Tokat yaprağımız malzemelerimizde pirincimiz olacak, salçamız olacak, soğanımız olacak, kuru nanemiz, istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz, tuzumuz. İsterseniz zeytinyağlı, isterseniz normal yağla da yapabilirsiniz. Ben yaprağımı önceden çıkarttım, sıcak suya koydum. Çünkü benim yaprağım salamura, tuzunu birazcık bırakması için suya koydum. Tokat yaprağımız damarsız olur, fazla damarları yoktur. O yüzden çok güzel pişer, tadı çok güzel olur. Yaprak sarmamız için öncelikle içimizi yapacağız. İçimiz için öncelikle sıvı yağımızı ekliyoruz. Ben içimi çiğden yapmayı sevmiyorum çünkü soğanların hafif kavrulmasını istiyorum. İçim tam pişmeyecek ama hafif pişmesini istiyorum. Yağım kızdı. Şimdi soğanımı ekliyorum. Yemeklik doğradım. Soğanım hafif pembeleşinceye kadar kavuracağım. Daha sonra salçamı ekleyeceğim. Soğanım pembeleşmeye başladı. Şimdi salçamı ekleyeceğim. Salçamı da yağda birazcık kavuracağım. Nanemi de tam bu anda eklemek istiyorum. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz damak tadınıza göre. Nane yaprak sarmasına çok yakışır. Şimdi de önceden yıkadığım pirincimi ekliyorum. Pirincimi de güzelce karıştırıyorum. Şimdi birazcık sıcak su ekleyeceğim. Tuzumu da kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Çünkü benim yapraklarım zaten salamura yapraktı. Yani tuzlanmıştı. Ne kadar suya koysam da bazen tuzu çıkmayabiliyor. Bu yüzden fazla tuz atmayı düşünmüyorum içine. Yeterli şimdilik. İçimizin ağzını kapatacağız ve pişene kadar bekleyeceğiz. Çok pişirmeyeceğiz. Hafif suyunu çekene kadar pişireceğiz. Kendime kolaylık olması için yapraklarımın saplarını kopartıp hazırlayacağım. Ama bunları üst üste koymayalım, yapışmasın. Ben ayrık bir şekilde yaprakların saplarını koparıp hazırlayacağım. Tabii ki de yapraklarımın sapını kopartmadan önce hafifçe sıkıyorum. Suyunu çıkartıyoruz. Sıktığımız yaprakların sapını bu şekilde kopartacağız. İçimiz artık hazır. Yapraklarımızı sarmaya başlayacağız. Ama öncelikle içimizin biraz soğumasını bekliyorum. Ben hemen başlamak için içimi birazcık bir tabağa koyacağım. O daha kolay soğuyacak benim için. Hemen başlayacağım sarmaya. Yaprak sarmamızı biz bu şekilde sarıyoruz. Kendime dönük bir şekilde yaprağımı koyacağım. Tersi üstte, iç kısmı aşağıda olacak. Bu şekilde birazcık iç koyacağım. İçi ben birazcık çiğ yaptığım için fazla koymayacağım. Çünkü şiştiğinde kalınlaşacak. Bu şekilde sarıyoruz.
Bu şekilde incecik yaprak sarması saracağız. Yaprağımızı sardığımızda bu şekilde olacak. Yaprağın büyüklüğüne göre inceliği, uzunluğu değişebilir. Aynı işlemi başka bir yaprak için uygulayacağız şimdi. Yine içimden az koyuyorum. Çünkü pişmemiş bir iç yaptım. Pişerken içim şişeceği için kalınlaşacak. Şimdi yaprağımı sarıyorum. Bu şekilde yapacağız. Çok güzel oluyor. Tokat yaprağının lezzeti bir başka oluyor zaten. Yaprağımız bu şekilde olacak. Yapraklarımızı sarmaya hızlıca devam ediyoruz. Bu işlemi bütün yapraklar için uygulayacağız. Dizme işlemimizi en son yapacağız. Bunun için ben bir kaba koyuyorum sardığım yapraklarımı. Sardığım yapraklarımı bu şekilde bir kaba koyuyorum. Yapraklarınızı hızlı ve sistematik bir şekilde sarmak isterseniz de ilk önce yapraklarınızı bu şekilde sardığınız zemine koyabilirsiniz. Daha sonra üstlerine içleri yeteri kadar ekleyip en son sarabilirsiniz. Bu şekilde mesela buna ekledik. Buna da ekledik. Buna da ekledik. Bunu da içine ekledik. Şimdi eklediğimiz içleri yaprağımıza yayıp yapraklarımızı güzelce sarıyoruz. Kenarlarını bu şekilde yaparsanız yapraklarınızın kenarından çıkmazlar. Bu şekilde sarmamıza devam ediyoruz. Böyle daha hızlı da olabilir sarmanız. Yapraklarımızın tamamını sardık. Yapraklarımızı isterseniz bu şekilde pişirmeden de derin dondurucuya veya buzluğa koyup daha sonradan pişirip yiyebilirsiniz. Ama ben tencereme dizip şimdi pişirmek istiyorum. Yapraklarımızı tenceremize dizeceğiz ama yaprağımızın dibine yapışmasını istemiyorsak biz altına bu şekilde yaprak seriyoruz. Yaprakların ufaklarından veyahut da yırtılmış olanlarından serebilirsiniz dibine. Bu şekilde olacak. Şimdi yapraklarımızı sırayla diziyoruz. Ben dik şekilde dizmeyi tercih etmiyorum. Bu şekilde dizeceğim. Yapraklarımın küçüklerini alta, büyüklerini üste gelecek şekilde dizmeye çalışacağım.
Bu şekilde dizmeye devam ediyoruz. Bu şekilde ilk, ilk katımı serdim, dizdim. Şimdi ikinci katımı dizeceğim. Düzenli bir şekilde dizmeye çalışıyorum. Dizmeye devam ediyoruz. Bu sarmaları sarmam yaklaşık bir saat sürdü. Eğer sizin eliniz daha hızlıysa daha hızlı bitirebilirsiniz. Benim elim ortalama hızda. Ne çok hızlı sararım ne çok yavaş sararım. Şimdi üçüncü kata geçeceğiz. Onu da bu şekilde dizmeye devam ediyoruz. Dördüncü katı da dizeceğiz. Yapraklarımızı çok güzel sarmışız. Uzun, ince. Güzel bir şekilde de diziyoruz. Yaprakları dizme işlemimiz bitti. Artık şimdi pişirme işlemimize geçeceğiz. Yaprak sarmamız için yarım su bardağı sıvı yağ ile limonumuzu karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz karışımımızı sarmalarımızın üzerine döktük. Limon dilimlerimizi üzerine koyuyoruz. Şimdi sıcak suyumuzu ekleyeceğiz. Üzerini geçecek kadar ekliyorum. Üzerini geçti. Tabağımızı da üzerine kapatıyoruz ve kısık ateşte pişireceğiz. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte pişireceğiz. Yaprak sarmamız hazır. Şimdi yaprak sarmamızı bir tabağa alacağız. Tenceremizi ters çevirdik. Şimdi tenceremizi açacağız. Yaprak sarmamızın son görüntüsü bu şekilde olacak. Hepinize afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize afiyet olsun.